Uzun zamandır yoktum, evet, bunun nedenini herkes biliyor. Ben niye uzun zamandır yoktum? Ama olsun. Maç başlıyor şimdi. Konyaspor Beşiktaş'a karşı. Mehmet Spor Hasan Spor'a karşı. Turnuva gelecek. Söz verdim. Sözümü tuttum. Ben kralım. Ben kralım. Ahtapot muyum? Örümcek miyim? Harikayım. Evet, Şehit burada 12'ye düşüyor. Sen nerede oynuyorsun Şehit? Kvaratskhelia bu lan, Kvaratskhelia şeyde oynamıyor muydu oğlum? La seyirci niye o forvet aldınız? Arkadaşlar bak, bu yüzden turnuva çekmiyorum ya. Deli ediyorlar ya. Kaleciyi neden alıyorsun oğlum? Sen kaleciyi neden forvet alıyorsun? <gasps> Lan kaleciyi neden orta saha bek alıyorsun? <gasps> La bu ne takım? Var ya, ben arkadaşlar turnuva hayatımda böyle <laughs> bir eşeklik görmedim. Bu ne birader? Takıma bak. Maç başlıyor. Rashica. Rashica inşallah bir şey yapmamış. Oh, 8 dakika. Maç başlıyor. Rashica. Semih Kılıçsoy. Verdi pası. Şijarı. Şeremi. Şimdi Bitki. Kravets. Kravets gidiyor. Bitki. Bitki kim lan? Şimdi Romanovic. Edok gol. Edok. 3. dakikada Beşiktaş'ı 1-0 öne geçiyor Konyaspor. Şimdi Kravets geliyor. Kravets çekti. Çekmedi. Kravets verdik var. Rahmanovic ne oluyor? Konyaspor çok iyi atak yapıyor. Bir dahaki hafta Adana Demirspor Trabzonspor maçı var. Birinci olma değil, 4 fark var. Puan fark var. Rahmanovic şimdi çekti. Eduok'a verdi. Vuruş gol. Buytukü. Çok iyi attı. Buytukü attı. 2-0. Çok iyi geldi Konyaspor. Şimdi yine Konyaspor ne oluyor? Kvaret. Kvaret. Milosevic. Vuruş gol. 3 dakikada 1. 3 dakikada 2 tane gol attı. Konyaspor 3-0 önde. Şimdi yine Konyaspor Beşiktaş'ın. Oha lan. Nasıl topla oynaması yaz? Bitki. Milosevic. Milosevic. Şimdi Milosevic. Gelemedi. Jevtovic. Jevtovic geliyor. Jevtovic 4 mü olacak? Jevtovic araya bir pas. Kravet çekti. Kvares pas verdi. Edok. Edok.
4 geliyordu. Konyaspor taraftarlarından büyük ses. 4 diye bağırıyorlar. Haydi 7 atalım diyorlar. Rahmanovic, Edok, Edok. Böyle giderse Konya ilk 7 atan takım olacak. Peloka, Peloka Milosevic. Milosevic, Sanuk, Milosevic, Milosevic. Ersin ya, Ersin ne tuttun ya? Sen ne kazanacağım, ben ne kazanacağım maç kardeş. Emirhan Topçu. Sanuk aldı Edok. Edok vur Ersin ya. Tutma şunu ya. Adamlar 7 tane atsın işte, izin ver. Zaten 3 tane yedin ya. Semih Kılıçsoy. Bakalım buradan çevirebilecek mi Beşiktaş? İmkansız ama olsun. Rafa Silva. Guilherme. Guilherme. Sehic. Forvetimiz Sehic. Kvaratskhelia. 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 Kadife Bilekli. Jevtovic. Guilherme. Guilherme neden sağ kanatta? Sanuk. Beşiktaş aldı. El Musrati. Rashica. Rashica. Gedson Fernandes. Gedson Jeremy'ye verdi. Jeremy. Rafa Silva. Guilherme. Hiç hata izin vermediği Konyaspor. 3-0 önde şu an. Sage. Yolladı. Eduok'a. Eduok. Eduok yanında boş var. Milosevic. Kvaratskhelia. Bitkiyor. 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 Koşuyor. Bitkiyor. Pas vermedi. Bencil oynadı Bitkiyor. Chorisos. Bitkiyor. Milosevic. Bitkiyor. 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 Demirbag. Demirbag. Milosevic. Verdi pasını Guilherme. Guilherme. Aradan Milosevic'e. Milosevic. Rahmanovic'e veremedi. Vermedi. Guilherme. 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 Bitkiyor. Bitkiyor. Bencil oynama. Kvaratskhelia. Kvaratskhelia. O gol var. Kvaratskhelia. Kvaratskhelia koşuyor. Lan lütfen pas ver. Edok. Edok gol. Edok. 4 oldu 4. Çok iyi bir orta, çok iyi bir voley, çok iyi bir gol. 4. 43. dakikada 4. golü buldu Konyaspor. Edok geliyor. Yine Edok. Yine Odok. Kravets. Milosevic'e. Milosevic. Sanuk. Jevtovic. Kvaras. Kvaras. Çok iyi vurdu. Bitkiyor. Bitkiyor. İlk yarı 5-0 mı bitecek? Edok, Jevtovic, atak devam ediyor. Bitmedi. Jevtovic döndü. Jevtovic. Jevtovic.
Çok iyi çekti Jevtovic. 5-0. Konyaspor Beşiktaş'ı ilk yarı 5-0 mağlup ediyor. İkinci yarıda 7 gelirse ilk 7 yeni atan takım olabilir. Konyaspor rekor kıracak. BTQ, Demirbag, Demirbag. Demirbag pasını verdi. Guilherme. Guilherme'den Edoka. Yok, çeviremedi Gedson. Fernandez. Fernandez. Fernandez Gedson. Jevtovic. Jevtovic. Pası verdi Kvaratskhelia. Kvaratskhelia. Milosevic. Milosevic. BTQ. BTQ. Çekti. Kvaratskhelia. Kvaratskhelia koşuyor. Kvaratskhelia Ersin. Şimdi Ersin attı Svensson'a. Çok kötü bir pas. Kvaratskhelia alamadı. Kvaratskhelia alamadı. Rashica, Beşiktaş geliyor. Jevtovic şimdi Jevtovic. Eduoka. BTQ. BTQ verdi Rahmanovic. Rahmanovic. Kvaratskhelia. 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 Milosevic. Milosevic hocam faul var. Bu maçta şike var. Soruşturma başlasın. Emirhan Topçu. Gedson Fernandes. El Musrati. Semih Kılıçsoy. Demirbag. Sage. BTQ. BTQ. Rahmanovic. Rahmanovic. Kravets. BTQ. BTQ. Ersin 61. dakikada atıyordu. Keşke atsaydı. Semih Kılıçsoy. Dönme etrafında diyor. Çünkü 6 tane yediniz neredeyse diyor. Ama neredeyse diyor. Rahmanovic. İçeriden bir pas gelirse forvete bir atak yakalayabilir ama yakalayamadı Konyaspor. Oyun şu an çok hareketsiz ilerliyor. Beşiktaş bayağı ataklarda. Toplu oynama sürecinde ise şu anlık Konyaspor %56 farklı önde. Taç El Musrati'nin. El Musrati topçu. Topçu bu adam, topçu ama 5 tane 7 takımı Aksaray Selam 68. Rashica. Acalik, Acalik, Bıtçı'ya vardı. Bıtı bıy bıy bıy. Bıtçı, Kvaras. Maçın hareketlenmesi şimdi başladı. Guilherme, Guilherme, Jevtovic, Jevtovic, BTQ. Hayır, yanlış bir hareket yaptı BTQ ama tekrar çevirdi. Rahmanovic, yanlış bir hareket. Çok yanlış, çok yanlış, çok yanlış. Şimdi Milosevic tekrar aldı. Rafa Silva. Ya baksanız oğlum ya, hadi bir 7 atın ya. Bir izleyelim, bir şov izleyek ya. Bir şov izleyelim ya. İlk yarıda attınız takır takır, bitti mi şimdi ya?
Lan atmaya da izin vermiyorlar. Sehiç. Sehiç. Güler. <laughs> Milosevic. Milosevic oradan verirse, iki tane gol üst üste atarsa rekor tarihinde Konyaspor bir ilk olacak. Rashica. Acalık. Sehiç yeter lan diyor. Geri oynamayın diyor. Edok. Edok. Eduak. Eduak. Edok. Edok. Edok olmadı. Al-Musrati ne yapıyorsun? Hayır hayır, Rashica olamaz. Rashica geliyor. Rashica. Rachid Ghezzal. Rachid Ghezzal. Demirbag. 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 Pasını verdi. Edok'a. Edok. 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 Ne yapıyorsun Edok? Edok. Edok'cum. Kraves. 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 Lütfen Kraves at bunu. Hayır. O kadar kolay değil. Saklanır. O kadar kolay değil. Bari 6'ya atın diyor. 7 olmasa da 6 olacak diyor. Geliyor. Milosevic geliyor. Yıldız geliyor. Kraves. Kraves geliyor. Rahmanovic geliyor. Herkes geliyor. Konyaspor geliyor. Edok geliyor ve maç bitiyor. Maç bitti. Konyaspor 5, Beşiktaş 5. Ay, Konyaspor 5, Beşiktaş 0. Hadi bay bay. Birazdan maç var.